Jurassic World Rebirth beni çok şaşırttı. Bu seri hakkında videolar yapmayı çok uzun zaman önce bıraktığımı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bir bilim kanalı olarak devamlı bu kurgusal seriyi öne çıkartıp asıl bilimi arka plana atmak istemedim. Halen de böyle düşünüyorum. Kanalın gidişatında bir şey değişmeyecek. Bir bilim kanalı olarak nasıl bugünlere geldiysek yarınlara da aynı şekilde devam edeceğiz. Bu video bir film incelemesi veya Jurassic Park serisine büyük geri dönüşüm değil. Zaten kendimi film eleştirisi veya analizi konusunda yeterince kalifiye görmüyorum. En azından bu görüşlerimi bir YouTube videosu formatında sunacak kadar bilgi ve birikimimin olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu konularda konuşması gereken bir kişi olduğumu sanmıyorum. Ancak konuşabileceğim ve üzerinde uzun uzun oturup sohbet edebileceğimiz bir konu var. Dinozorlar. Bu filmler her ne kadar sinemada dinozorlar hakkındaki en büyük yapımlar olsa da maalesef onları gösterme bakımından sınıfta kaldıklarını düşünüyorum. Bu canlılar kana susamış dövüş makinesi canavarlar değillerdi. Bir zamanlar bu dünyada yürümüş gerçek yaban hayvanlarıydılar. Ve aslında bu gerçeği ilk iki film yani Jurassic Park ve The Lost World çok iyi bir şekilde yansıtmıştı. Jurassic Park üçte bu Spinosaurus'la beraber biraz bozulmaya başladı. Ancak o filmde bile dinozor tasarımları gerçek fosil örneklerine bakılarak yapılmıştı. Canavarımsı olarak gösterdikleri Spinosaurus bile tasarımsal olarak o zamanki bilimsel verilere uygundu. Yani demem o ki bu hayvanlara bir bilim kurgu filmi bile olsa doğru yapmak için çok uğraştılar. Yıllar iki bin on beşi gösterdiğinde serinin dördüncü filmi olan Jurassic World vizyona girdi. Ve bu filmin dinozorları nasıl desem bayağı kötüydü. Teker teker hangi türlerde ne tip sıkıntılar var bunu tabii ki konuşamayacağız. Ancak bir örnek vererek bence durumu çok iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Bu doksan yedi yılında çıkmış The Lost World filmindeki Stegosaurus. Bu da Jurassic World'daki aynı dinozor. Kuyruğunu bir kertenkele gibi yerde süründürdüğünü fark ettiniz mi? Bu on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir tasvir. Uzun zaman önce terk edilmiş bir düşünce. Gerçekte Stegosaurus'un kuyruğu havada ve yere paralel bir şekilde duruyordu. Ve biz bunu aşağı yukarı seksenlerin sonundan beri biliyoruz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkmış The Lost World'de de bu böyle gösterilmişti. Jurassic World serisiyle ilgili benim genel problemim bu şekilde aslında. doksanlarda gerçekçi yapıp daha yeni filmlerde ta bin sekiz yüzden kalma eski modelleri kullanmak çok saçma. Ve ben bunun dinozorları sinema için daha havalı yapmakla pek bir ilgisinin olmadığını düşünüyorum. Yine aynı örnek üzerinden gidecek olursak eğer, Stegosaurus'un kuyruğunun konumu herhangi bir genel izleyicinin çok da ilgisini çekeceğini sanmıyorum. Dolayısıyla gerçekçi yapsalar ne kaybederlerdi? Hiçbir şey. Ki seride gerçekçi halini otuz sene önce görmemiz de bence büyük bir ironi. Devam filmleri de bunu düzeltmedi. Hem Fallen Kingdom hem de Dominion'da fiyasko üstüne fiyasko diyebileceğimiz tasarımlar gördük. Lavdan etkilenmeyen Baryonyx ve Godzilla gibi görünen Giganotosaurus bunlara sadece birer tane örnek. Son üç film bu şekilde geçtiğinden Rebirth'ün duyurulması bende çok da bir heyecan yaratmadı. Ancak öncesinde çıkan fragmanlar ve sonrasında izlediğim film beni şaşırtmaya yetti. O halde daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Rebirth önceki üç filmden farklı olarak daha küçük çaplı bir hikaye anlatıyor. Bir ilaç şirketi geliştirecekleri yeni bir ilaç için karada, suda ve havada yaşayan en büyük üç dinozorun kanına ihtiyaç duyuyor. Bu bahsettikleri üç dinozor da Quetzalcoatlus, Mosasaurus ve Titanosaurus. Bugün genel olarak filmin iyi yanlarından bahsedeceğiz ancak çok kötü yapılmış da bir iki kısmı var, onları aradan çekmek istiyorum. Mesela en büyük üç dinozor diye saydıkları bu türlerin ikisi dinozor değil. Bu sürüngen soy ağacına gelin hep beraber bir bakalım. Dinozorlar tam olarak burada yer alıyor. Dinosauria bir grup ve bu grup altına sınıflandırılan bütün türler de dinozor olarak geçiyor. İster tüylü, ister dikenli, isterse pullu olsun, eğer bu grubun altındaysa o canlı dinozordur. O zaman ilk uçan canlıdan yani Quetzalcoatlus'tan bahsedelim. Quetzalcoatlus Pterosauria dediğimiz dinozorlardan farklı ancak onların akrabası olan bir gruptan gelmekte. Bu hayvanlar dinozorlarla aynı zamanda yaşadılar ancak onlardan değillerdi. Son ortak ataları yaklaşık iki yüz otuz milyon yıl önce yaşadı ve bundan sonra farklı soyadları olarak devam ettiler. Sürüngen soy ağacında burada yer alıyorlar. Dinozorların çok yakınında. Kısacası Quetzalcoatlus bir dinozor değil, pterozordu. Yani bir uçan sürüngendi. Peki ya Mosasaurus? Hayır, o da bir dinozor değildi. Bu hayvan Squamata'da yer alıyor. Sürüngen soy ağacında burada. Squamata aslında günümüzden de bildiğimiz kertenkeleler ve Mosasaurus da bu grubun altında Mosasauridae familyasında yer alan bir tür. Yani onlar da dinozor değiller. Hatta pterozorlarla kıyasladığınız zaman onlardan çok çok daha uzaklar. Kısacası Mosasaurus aslında bir kertenkeleydi. Denizde yaşamış büyük bir kertenkele. Dolayısıyla anlaşılacağı üzere bu üç dinozor dedikleri hayvandan sadece Titanosaurus gerçek bir dinozor. Bu kadar büyük bir hatayı yapan kişi de alelade biri değil filmde. Paleontolog olarak gördüğümüz Doktor Henry Loomis karakteri. Tamam, bu sadece bir film neticesinde. Ancak bir paleontolog karakteri yazıyorsanız bari temel şeyleri doğru yapın. Yani size bir kedi fotoğrafı gösterip bu bir köpektir dememle aynı düzeyde olan bir hata. O halde biraz Titanosaurus hakkında konuşalım. Madem üç büyüklerden girdik, bu sefer tersten olacak şekilde onlardan devam edelim. Gerçekten devasa bir hayvan, kırk dört metre uzunluğunda ve yaklaşık on altı metre boyunda. Seride gördüğümüz en büyük dinozor. Yalnız şöyle bir şey var ki Titanosaurus geçerli bir isim değil. Bu isme sahip dinozor bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Hindistan'da bulunmuş ve kötü durumda olan birkaç tane fosilden isimlendirilmişti. Ancak sonrasında fosillerin kötü durumu ve benzeri hayvanlardan ayırt edici herhangi bir özelliği bulunmamasından dolayı geçerliliğini yitirdi. Her ne kadar artık bir cins ve tür olarak geçerli olmasa da ismini bulunduğu gruba verdi. Titanosauria, sauropodların özelleşmiş bir grubuydu. Ve bu gruptan geldiğini bildiğimiz bazı hayvanlar karaya ayak basmış en büyük hayvanlardı. Bu grubun altında yer alan türleri tanımlamak için kısaca hepsine titanozor diyebiliriz. Peki filmde gördüğümüz gerçekteki hangi titanozor? Bu konuda herhangi resmi bir açıklama olmasa da muhtemelen Patagotitan. Ayrıca Amargasaurus ve Diplodocus gibi başka sauropod türlerinden de ilham alınmış.
Ve ortaya Titanosaurus dedikleri oldukça spekülatif tasarlanmış bir Patagotitan çıkmış. Jurassic World'daki sauropodlar genelde dümdüz gri renkte olarak karşımıza çıkıyor. Ancak muhtemelen gerçek hayatta çok daha renkli, canlı ve desenlilerdi. Geçtiğimiz aylarda yavru bir Diplodocus'un deri fosilleri incelendi. Bu tip fosillerde bazen melanozom yani deriye renk veren hücrelerden kalıntılar kalabiliyor. Bilim insanları da bunları inceleyip günümüzdekilerle kıyasladığı zaman söz konusu hayvanın yaşarken ne renkte olduğunu aşağı yukarı öğrenebiliyoruz. Diplodocus'un genel rengi hakkında hala pek fazla bir şey bilmiyoruz çünkü çok küçük bir parçadan melanozom elde edebildik. Ancak elde ettiğimiz bu kısım sayesinde biliyoruz ki bu hayvan dümdüz filler gibi gri değildi. Çok daha canlı renklere sahipti ve desenliydi. Diplodocus bir titanozor cinsi değil, Diplodocidae familyasından geliyor. Ancak belli ki kırbaca benzer kuyruk yapısıyla beraber filmdeki titanozora bayağı ilham olmuş. Bu yüzden filmdeki tasarımında canlı renklere sahip olması benim çok hoşuma gitti. Beğendiğim bir başka özelliği de eşeysel dimorfizmin olması. Erkek bireylerin boyun kısmında yelkeni andıran ve muhtemelen dişileri cezbetmek için kullandıkları bir yapı bulunuyor. Herhangi bir titanozorun böyle bir yapıya sahip olduğuna dair elimizde herhangi bir kanıt yok. Ancak Amargasaurus ve Bajadasaurus gibi başka sauropod türlerinde benzer yapılar biliniyor. Ayrıyetten birkaç sene önce çıkmış ve en gerçekçi dinozor belgesellerinden biri dediğimiz Prehistoric Planet'ta bir titanozor türü olan Dreadnoughtus şişebilen hava keselerine sahip bir şekilde gösterilmişti. Yani anlayacağınız filmdeki titanozorun boyun uzantıları sandığınız kadar bilim dışı olmayabilir. Filmde aynı zamanda bu hayvanları büyük sürüler halinde gezerken görüyoruz. Ayak izi fosilleri ve bulunmuş yuvalama alanları bazı titanozorların gerçekten de böyle yaşadığını gösteriyor. Özetle ben filmde gösterildiği haliyle bu dinozoru çok sevdim. Hem film estetiğini koruyabilmişler hem de hayvanı olabildiğince gerçekçi yapabilmişler. Benzer bir şekilde övebileceğim bir diğer canlı ise Mosasaurus. Önceki filmlerde bu canlıyı farklı bir tasarımla beraber görmüştük ve ben o tasarımdan gerçekten nefret ediyorum. Mavi balina boyutunda denizel bir timsahtan pek de bir farkı yok. Gerçek hayatta mozazorlar yılanlara ve monitör kertenkelelere yakın hayvanlardı. Sırtlarında timsahlarınki gibi dikenler ve çıkıntılar yoktu. Bazı türleri oldukça büyüktü. Mesela Mosasaurus hoffmanni on yedi metreye kadar uzayabiliyordu. Tabi bu Jurassic World'da gördüğümüz hayvanın yarısı bile etmiyor. Kuyrukları da dümdüz değildi. Köpek balıklarınınkini daha çok andırıyordu. Bazı çok iyi korunmuş fosillerden elde ettiğimiz melanozomlar sayesinde bu hayvanların counter shading yani üst tarafının koyu, alt tarafının açık renkte olma olayının olduğunu biliyoruz. Eski tasarımda bu bahsettiğim olayların hemen hemen hiçbiri yoktu. Rebirth'ün modelinde hala gerçekteki halinden çok çok daha büyük. Ancak derisi günümüzdeki kertenkeleler gibi küçük pullarla kaplı. Bu hayvanın aslında bir kertenkele olduğunu tasarım ekibi çok iyi bir şekilde yansıtmış. Jurassic World'daki Mosasaurus'un kuyruğu dümdüzdü. Ancak Rebirth'te tıpkı gerçek hayvanda olduğu gibi bir kuyruk uzantısı var. Bu modelde abartılmış boyutu haricinde gördüğüm tek hata dili. Bu dev deniz sürüngenlerin günümüzde yaşayan akrabalarına baktığımızda hemen hemen hepsinin çatallı dilleri olduğunu görüyoruz.
Dolayısıyla bu muhtemelen atasal bir özellikti ve mozazorlar da dahil olmak üzere pek çok torun türü aktarılmıştı. Bir iki hata haricinde Jurassic World Rebirth'te gördüğümüz Mosasaurus'un serideki en gerçekçi hayvanlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Peki o halde dev uçan sürüngen Quetzalcoatlus'un durumu ne? Filmdeki tasarımı incelemeden önce şunu bilmeniz lazım. Tanımlanmış iki Quetzalcoatlus türü var. İlki Quetzalcoatlus northropi. Bu hepimizin bildiği on bir metre kanat açıklığı olan büyük tür. Sonradan keşfedilen diğer tür Quetzalcoatlus lawsoni beş metrelik kanat açıklığı ile beraber çok daha küçüktü. Burada bir şey fark ettiniz mi? Büyük olan türün sadece bir kanadını oluşturan kol kemiğini bulabilmişiz. Ancak küçük olan türün neredeyse eksiksiz bir iskeleti var. Hal böyle olduğu için büyük türün eksik kalan kısımlarını genelde küçük türe bakarak tamamlıyoruz. Buna kafatası da dahil. Ancak geçen sene yapılan bir araştırma Northropi ve Lawsoni'nin eskiden düşünüldüğü kadar yakın türler olmadığını gösteriyor. Henüz akıbeti belli olmasa da bu işin sonunda Lawsoni'nin Quetzalcoatlus cinsinden çıkarılması bile söz konusu olabilir. Eğer durum gerçekten bu şekilde ise büyük olan türü tasvir etmek için küçüğe o kadar da bağlı kalmamıza gerek kalmayabilir. Dolayısıyla Northropi'yi tasvir ederken kafatası ve crest yapısı olarak daha özgün davranmakta pek de bir sakınca olmayabilir. Rebirth'teki tasarım aslında bu konudan dolayı tartışma konusu olmuştu. Evet, filmi yapanlar kafatası konusunda biraz spekülatif yaklaşmış. Ancak bunun haricinde anatomik herhangi bir sıkıntısı bulunmamakta. Özellikle kanatların duruşu ve hayvanın postürü genel olarak Azhdarchid pterozorlar hakkında ne biliyorsak ona göre yapılmış. Ek olarak boyun harici vücudunda piknofiberleri görmekteyiz. Bunlar pterozorlarda bulunan tüy benzeri bir yapı. Boyun kısmını çıplak bırakarak onu bir akbabaya benzetmişler ki bence çok güzel durmuş. Her ne kadar bir önceki film Jurassic World Dominion'daki tasarımı daha çok sevsem de bu filmdeki tasarım spekülatif ve yeterince gerçekçi. Jurassic World Rebirth'te şu ana dek hiç görmediğimiz bir adada hiç görmediğimiz bazı dinozorları gördük. Ancak beni en çok heyecanlandıran yeni değil geri dönen bir tür oldu. Sen değil. Sen. Spinosaurus tamamen yeni bir tasarımla geri döndü. Bu dinozor hakkında son yıllarda çok şey değişti. iki bin bir yılında bu dinozoru ilk defa gördüğümüzde uzun bacaklı, düz kuyruklu, yelkeni olan bir Baryonyx'ti. Spinosaurus'un bir örneği bulunmuştu ve o da İkinci Dünya Savaşı'nda yok edilmişti. Bu örnek yelkenin bir kısmı alt çene ve bolca dişten oluşuyordu. Fosiller yok edildikten sonra elimizde belli belirsiz birkaç tane çizim ve bölük pörçük fotoğraflar kaldı. E bu kadar az materyale sahip olunca hayvan hakkındaki bildiklerimiz de son derece kısıtlıydı. Fakat sonrasında iki bin on dört yılında Fas'ta yeni bir iskelet keşfedildi ve bu hayvan hakkında bildiğimiz çoğu şeyi değiştirdi. Bacakları tahmin ettiğimizden çok daha kısaydı ve palet şeklinde bir kuyruğu vardı. Eskiden düşündüğümüzden çok daha tuhaf bir canlıydı. Bilim insanları bugün bile halen Spinosaurus'un nasıl yaşadığı konusunda büyük bir tartışma içinde.
Bir kesim bilim insanı onun çok da iyi bir yüzücü olmadığını düşünüyor ve tıpkı balıkçıl kuşları gibi suda bekleyerek avlandığını öne sürüyor. Ancak başka bir grup bilim insanı da tam tersi bir şekilde onun çok iyi yüzdüğünü ve günümüzdeki timsahlar gibi yaşadığını öne sürüyor. Jurassic World Rebirth'te bu fikri alıp biraz abartmış açıkçası. Filmde bu hayvanları açık denizde yüzerken görüyoruz. Ancak gerçekte muhtemelen nehirler ve göller gibi daha küçük tatlı su bölgelerinde yaşıyorlardı. Filmde dikkatimi çeken bir diğer şey ise Spinosaurus'ların Mosasaurus'la beraber avlanması. Gerçekte böyle bir şeyin olmuş olması mümkün değil çünkü iki hayvan çok farklı zamanlarda yaşadılar. Mosasaurus günümüzden altmış altı ile altmış sekiz milyon yıl önce okyanuslarda yaşıyordu. Spinosaurus ile doksan beş yüz milyon yıl önce Afrika'da yaşadı. Dolayısıyla beraber avlanma gibi bir şey söz konusu değil. Peki Spinosaurus'un tasarımı nasıl olmuş? Birçok kişinin çok beğenmediğini biliyorum ancak ben bayıldım. Görece yeni keşfedilen palet şeklinde kuyruk ve kısa bacakları bu tasarım barındırıyor. Her ne kadar kafası biraz geniş olsa da gerçek Spinosaurus kafatasını andırıyor. Karşılaştırmak gerekirse Jurassic Park üçtekinin kafası biraz değiştirilmiş bir Baryonyx üzerine yapılmıştı. Yeni filmde gösterilen gerçekte şu an bildiğimize daha yakın. Spinosaurus'un boynu diğer etçil dinozorlara nazaran daha uzundu. Ancak maalesef Rebirth'ın tasarımında oldukça kısa bir boyuna sahip. Ancak bunun haricinde tasarımsal anlamda o kadar da büyük sıkıntıları yok. Özetlemek gerekirse ben bu tasarımı çok sevdim. Yeni keşiflerin sinemaya böyle etki ettiğini görmek beni her zaman mutlu ediyor. Yalnız ilginçtir ki bu filmdeki tek yüzen dinozor Spinosaurus değil. Dinozorlar Kralı T-Rex'i de bir nehirde yüzerken izliyoruz. Bu sahne her ne kadar Jurassic Park'ın romanından esinlenilmiş olsa da gerçekteki T-Rex'ler de bu şekilde yüzebiliyordu. Bir hayvanın yüzebilmesi için illa sucul ortamlarda yaşamasına ihtiyacı yoktur. Günümüzde yaşayan atlar ve filler gibi bazı büyük memeliler de çok iyi bir şekilde yüzebiliyorlar. T-Rex'in çok güçlü bacakları vardı. Bunlarla beraber kendini suda kolay bir şekilde itebilirdi. Yani kısacası T-Rex yüzebiliyordu. Önceki filmlerde karşılaştığımız T-Rex'ler çok zayıftı. Kas ve yağ dokusu önemsenmemiş, sadece iskeletin üzerine deri yerleştirilmiş gibilerdi. Oysa gerçek hayattaki inanılmaz iri bir canlıydı. Rebirth'ın T-Rex modeli de gerçektekiler gibi iri. Açıkçası filmde bu dinozor hakkında en beğendiğim şey davranışları oldu. Önceki filmlerdeki Rex'ler oraya buraya anlamsızca bağırıyor ve gördükleri ilk diğer büyük etobur dinozorla kavga etmeye çalışıyorlardı. Ancak bu filmlerin gösterdiğinin aksine hayvanlar salak değildir. Genelde ölebilecekleri veya ciddi şekilde yaralanabilecekleri durumlardan kaçınmaya çalışırlar. Yani şunu şöyle özetleyebilirim. Bir T-Rex'in arkasında yanardağ patlıyorsa muhtemelen kaçmaya çalışırdı. Poz vermek adına anlamsızca bağırmazdı. Rebirth filminde bu tip saçma davranışlar görmüyoruz. Filmin yapımcıları dinozorların bir zamanlar gerçekten yaşamış yaban hayvanları olduğu gerçeğini bu kez iyi anlamış. Filmde T-Rex'i büyük bir ziyafetin ardından kestirirken görüyoruz. Ardından uyanıyor, su içiyor ve etrafına bakınıyor. Sonrasında ise insanları fark ediyor. Ancak yeni yemek yediğinden dolayı karnı tok ve bu yüzden ilk etapta onlara saldırmıyor. Sadece bakıyor. Saldırıya geçtiği zaman bile onları yeme gibi bir niyetinin olmadığını görüyoruz. Muhtemelen insanların ne olduğunu anlamaya çalışıyor ve kendince onları kontrol ediyor.
İşte böyle Jurassic World Rebirth bu tip özelliklere sahip olmasından dolayı serinin diğer filmlerinden ayrılıyor ve birçok açıdan ilk filmlerin bize hissettirdiği duyguları tekrardan yaşattırmayı başarıyor. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Bu tip içeriklerin artmasını istiyorsanız abone olup bu kanala destek sağlayabilirsiniz. Peki siz Jurassic World Rebirth hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu filmin gösterdiği canlıları beğendiniz mi? Yorumlarda tartışın. Ve böylece videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.